Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, yeni videomla karşınızdayız. Arkadaşlar muhtemelen bir attığım videoda gelmiş olması lazım. Emin değilim. Arkadaşlar şimdi bu oku takip edelim. Bizi nereye götürecek bilmiyorum. Birileri beni sıkıştırıyor ama. Bu çadırın acaba şeyi ne? Arkadaşlar ben size hemen oyunu anlatayım. Arkadaşlar oyunda bildiğin Everest'e çıkacağız arkadaşlar. Bildiğin Everest'e tırmanacağız yani. Hiçbir farkı olmayacak. Bildiğimiz Everest. Oksijen tüplerimizi aldık, maskemizi aldık. Kaskımızı alalım. Ayakkabılarımız, giysilerimizi alalım arkadaşlar. Giysi alamıyorum. Ne? Arkadaşlar ben hemen şunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda arkadaşlar deli gibi fırtına var. Ama arkadaşlar öldüm. Nasıl? Neyse arkadaşlar hemen geri alalım biz eşyaları. Arkadaşlar deli gibi kar fırtınası var şu anda. Kar fırtınasında gideceğim. Yani benim için biraz zorlu olacak. Arkadaşlar göremiyorum ki. Burası mı? Yok. Arkadaşlar yani dışarısı hiçbir şey görünmüyor şu anda. Bu benim için tehlikeli. Evet arkadaşlar gelin artık şu Everest'e çıkalım. Sanırım arkadaşlar yol buradan. Arkadaşlar ben anlamadım. Neresi Everest? Burası Everest değil mi?
Arkadaşlar neresi Everest? Aa. Şaka gibi arkadaşlar, Everest'i bulamıyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, sonunda Everest'in yolunu buldum. Biraz da yollar açıldı şu anda. Biraz da indi fırtına yani. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Everest'e çıkabilecek miyiz sizce? Bakalım arkadaşlar, bir tane var. İyi kullanmalıyız. Bir de hiç düşmemeliyiz. Düşersek ölürüz. O yüzden böyle bir şey olsun istemem. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bence orası değil. Ah, burası. Oraya inmeliyiz arkadaşlar. Burası arkadaşlar tehlikeli bölme. Bakın şimdi buradan çıkalım arkadaşlar, hadi. Oksijen maskelerini de taktık mı? Aa arkadaşlar benim şeyim yok. Maskeyi tak arkadaş. Yok, bunu kar fırtınasında takarız. Şimdi bence gerek yok. Evet arkadaşlar. Adam beni itiyor arkadaşlar. Arkadaşlar hemen çıkalım çıkalım, çık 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 çık. Arkadaşlar buradan yavaş inin. İnşallah canım çok gitmemiştir. Oksijenim bayağı az kalmış. Arkadaşlar oksijen oksijenim çok kötü. yüzde elli sekiz elli yedi oksijen kaldı. Şu anda elli yedi oksijen. Bakın şu sağda gösteriyor. Şu tüp.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Arkadaşlar burada kaldım. İmdat. Atıyorum arkadaşlar, inşallah gören olur. Yardım edin. İmdat, yardım çağrısı. Mayday. Arkadaşlar burada kaldık, ne yapacağız? Kimse yok mu? Biri yardım etsin. Radyoyu kullansak. Lütfen yardım edin. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar çıkamıyoruz. Hadi arkadaşlar. Lütfen. Oh be. Arkadaşlar çıktık. Sonunda arkadaşlar ya. Bir saattir o çukurda kaldım. Baksanıza arkadaşlar çok ilerlemişler. Ben geride kaldım. Beni de bekleyin. Beni düşürdünüz, bıraktınız, gittiniz sonra. Oksijenim de düştü zaten yeterince. Her an şu anda ölme pozisyonundayım. O yüzden bekleyin. Şimdi buradaki çukurlara çok dikkat edelim çünkü ne olduğunu gördük. Dikkatli geç bak, ben az önce bir çukura düştüm. Biliyor musunuz, bence buradan değildi arkadaşlar. Arkadaşlar oksijen çok az ya. Tüpü dolduramıyor muyuz? Aa arkadaşlar burada bir kamp var. Neyse arkadaşlar biz araştırma yapmayalım. Devam arkadaşlar. Everest'e tırmanacağız. Aha. Çok çukur var ya.
Arkadaşlar bir şey geldi. Herhalde bir en azından güzel seviyeye çıktık diye mi? Bilmiyorum, bence bu güzel. yüzde otuz şeyim kaldı arkadaşlar. Bence ben yapamayacağım, onlar kadar gidemeyeceğim. Ama bence biz de iyi ulaşacağız yani. Baksanıza bayağı bir çıktık çünkü yine. Hayır bir şey ağırlık yapıyor ne bilmiyorum da bir şey yüzde yüz ağırlık yapıyor bana. Bizi de beklesenize. Arkadaşlar bizi beklemediler ya. on dakikadır bu dağdayız ya. Harbi on dakika arkadaşlar. Videonun süresine baktım. Bence böyle sağ sol yapacağız arkadaşlar. Nereden, oradan mı? Arkadaş yüzde yirmi bir tüp enerjim kaldı lütfen. Düzgün davranalım ki ben hayatta kalayım. Kalamayacağımı da biliyorum. Bu yüzden lütfen hızlı gitmeye çalışın, beni trollemeden. En azından güzel bir seviyeye ulaşmak istiyorum. Orada zaten Flame Gun'ım, Flame, Flame Gun'ı da harcadım. Yani şu anda hiç yardım edecek bir şeyim yok. Yardım çağıracak. Tek radyom var. Onda da kimse beni duymuyor. Arkadaşlar Everest işte yani böyle bir yer. Anlayın, buradan çıkıp çıkıp bitmiyor. Tabi insanlar bizim gibi oyundaki gibi on dakika değil. Onlar daha fazla zorluklarla gidiyorlar. Ama anlayın, oyun bile olsa yani uzun sürüyor. Bilmiyorum, gerçek hayatta bir yarım saati var mıdır? Aha, arkadaşlar biri kaydı düştü. Lütfen dikkat edin beyler. Bayağı bir çıktık ya. Baksanıza yani.
Arkadaşlar yüzde yedi tüp enerjim kaldı, yüzde altıya düştü. İyi, bayağı bir seviyeye ulaştık en azından. Ben ona mutluyum. Düşük bir seviyede bırakmamış olacağız. Eh, kayalardan bir şey göremiyorum ki. Şu anda en önde ben varım. Yok arkadaşlar biz öldük. Tüpümüz yüzde bir kaldı. Suyumuzu mu içiyoruz? Neyimizi içiyoruz? İçelim. Zaten bittik. Aa, tüp de bitti. Buyurun. Alın arkadaşlar. Oksijen şu anda bildiğimiz gidiyor. Bir saattir güneş yok. Şimdi güneş açıyor. Ben ölecekken güneş açıyor. Çok bir şey olmadı. Ölüyor muyum ben şu an? Çünkü hala çıkıyorum. Neyse arkadaşlar, bu Everest'in sonu yok. Ben kendimi direkt öldüreceğim. <sighs> Sinir oldum arkadaşlar oyuna. Neyse arkadaşlar, bay bay. Bunun yeni videosunu gelmek istemiyorum. O yüzden yüksek bir rakam söyleyeceğim. <laughs> otuz like gelirse yeni bölümü gelecek. Allah'ım inşallah gelmez. Hadi bay bay arkadaşlar. Abone de olmayı unutmayın.